Herkese merhaba gençler ve daima genç kalacak olanlar. Bir günde ne yiyorum videosuna hoş geldiniz. Önceden serinin adı Bir Tüp Mideli Bir Günde Ne Yiyordu ya. Serinin adını değiştirmeye karar verdim ama henüz ne koyacağımı bulamadım. Onun için direkt bir günde ne yiyorum diye girişimi yapayım buradan. Evet, günaydın. Ben daha yeni uyandım. Saat 10'u 10 geçiyor. Hoş geldiniz. Azıcık size kendi beslenme düzenimden, beslenme felsefemden de bahsetmek istiyorum. Çünkü bir günde ne yiyorum videolarında her zaman sorular geliyor. Yeni izleyenler oluyor. Eğer isterlerse ben buraya oynatma listesinin linkini bırakıyorum ya bu köşeye ya bu köşeye. Oynatma listesi var. Hani bir günde ne yiyorum videolarının. Onları seyrederseniz özellikle birinci, ikinci, üçüncü de bu açıklamaları yapmıştım bol bol. Onlardan öğrenebilirsiniz. Ama şu anda biraz daha farklı bir bakış açım var açıkçası. Onun için video içerisinde birazcık size bunlardan bahsedeceğim. Hapşırmak üzereyim. Ay Luku. Kızım. Gel. Evet, güne sabahları Luku'yu yiyerek <laughs> başlıyorum. Ben hapşırmak üzereyim. İlacımı bir içeyim. Sonra da soğuk kahveyle başlayacağım. Çünkü havalar artık ısınmaya başladı. Ben soğuk kahveye geçtim. Bu arada her ne kadar hapşırmam ve burnum tıkalı olmasına rağmen evet, soğuk kahve içeceğim. Şimdi arkadaşlar, ben odakta mıyım? Tam anlaşılmıyor şu anda ekrandan ama yüzümü görüyor. Odakta değilmişim. Evet. Biliyorsunuz ki arkadaşlar ben sabahlar her zaman kahveyle başlıyorum. Bugün de aynı şekilde kahveyle başlayacağım. Yeni taktiğim bu arada birazcık birikim yapabilmek için. Çünkü neredeyse her gün Starbucks söylemeye başlamıştım. Büyük boy söylüyorum ve buzsuz söylüyorum. Ekstra shot koyduruyorum. İçine latte söylüyorum bu arada. Yağsız sütle. Bu aralar yağsız süt daha çok hoşuma gidiyor. Bazen yağlı süt daha çok hoşuma gidiyor. Hani tamamen moduma bağlı. Ondan sonra onu ikiye bölüyorum. Yarısını bir gün, yarısını diğer gün içiyorum. Ve bu şekilde de hani iki güne bir en azından kahve söylemiş oluyorum. Aralarda da normal Nescafe içiyorum. Evde filtre kahve çok sevdiğim bir şey değil. Ya içemiyorum artık, ne bileyim böyle birazcık şey oldum o konuda. O kahvelerimi de şimdi havalar biraz daha ısınsın tamamen cold brew yapmak için kullanacağım. Yes. Kahvemizi hazırlayalım. Dünden kalan buzsuz ice latte'm. Yarısını içtim dün. Espresso makinesi istiyorum ya. İçerisine buzlarımızı kendimiz ilave ediyoruz. Dolaptan çıkardığım için çok da fazla buz koymaya gerek kalmıyor. Az koydum onun için. Buzdolabında muhafaza ettiğimde bazen hiç buz koymuyorum. Hızlı içiyorsam. Buzlarımızı da koyduk. Mutfakta az bir şey bulaşık kalmış arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Bir de içerisine metal pipetimizi koyduk mu? Böyle kaldı. Canım ne çekiyor biliyor musunuz? Hurma. Hurma istiyor canım. Daha geçen gün bitirdim evdeki paketi. Hurma benim için çok değişik bir şey ve hani hep Ramazanlarda aklıma geliyor hurma muhabbeti. Yoksa çok seviyorum ama hiçbir zaman Ramazan dışında <laughs> aklıma gelmiyor. Neyse ben şu kamerayı bırakayım, kahvemi alıp geliyorum arkadaşlar. Selamlar. Evet, oturdum şu anda. Aa, hoca mesaj atmış. Ne diyor hoca? Ha. Dersim iptal oldu. Yaşasın. <laughs> Çok güzel. Ay, tamam, bunu vloga dönüştürmeyeceğim Ezgi. Hayır, bu bir günde ne yiyorum? Bu vlog değil. Lütfen kendine hakim ol. Okey. Saat 10.30. Dersim de iptal olmuş. Ben az önce Getir'den sipariş verdim. Bu arada hurma hurma diye sayıklıyordum. Hurma istedim. Çok, çok, çok istiyorum. Kahvemizden yudumumuzu alıp günümüze başlayalım isterseniz. Oh, mükemmel. Bu arada Starbucks'ta kahve içiyorsanız ya böyle white chocolate mocha'dır, böyle şeker tadı ön planda olan bir şey değil de kahve içiyorsanız kesinlikle Origin Espresso ile isteyin, yumuşak içimli, çok fark ediyor. Hani Starbucks kahvesini çöpten ortalamaya çıkartan bir şey. Bu da aklınızda bulunsun. Sizlere birazcık sezgisel beslenmenin nasıl gittiğinden bahsedeceğim. Bir önceki videomu seyrettiyseniz sezgisel beslenmeye geçtiğimi hatırlıyorsunuzdur. Şimdi sezgisel beslenme nasıl gidiyor? Çok güzel bir soru. Şimdi arkadaşlar o videodan sonra ben Sezgisel Yeme'nin kitabını satın aldım. Bu kitap Sezgisel Yeme'nin kurucuları tarafından yazılmış bir kitap. Evelyn Tribole ve Elyse Resch. Nasıl okunduğunu bilmiyorum. Birazcık değişik isimler. Bu kitabı ben Instagram'da hatta bir iki kere linkledim. Almak isteyenler olursa diye. Çünkü bunu mesela her gün birkaç sayfa yapmaya çalışıyorum. İçerisinde egzersizler var. Hatta size göstereyim. Sezgisel yemenin ne olduğu hakkında mesela bunlar envanterler var bu şekilde doldurduğunuz. Bunlar sizin hani şu anki beslenmeye bakış açınızı falan belirlemek için. Bunları dolduruyorsunuz mesela ve puanlarınıza göre hangi alanlarda çalışmanız gerektiğini falan anlıyorsunuz. Ve neden sezgisel beslenmenin çok önemli olduğuna değiniyorlar. Nelere çözebileceğine, neleri yapabileceğine değiniyorlar. Kitap çok başarılı olmuş. Ben daha birinci bölümdeyim bu arada. Öncelikle sezgisel beslenmenin 10 tane prensibi var. Bu 10 prensibi burada çok rahat görebiliyorsunuz. Ben de sezgisel hakkında bir video yapmak istiyorum. Fakat önce bu kitabı bitirmek istiyorum. Onun için hani daha sizin için daha düzgün bir video yapabilmek için. Ya bu bir ay içerisinde daha mesela ilk adımı uyguluyorum şu anda. Bu da diyet kültürünü, diyet psikolojisini reddetmek. Ama bizim amacımız bu arada kilo almak ve kilo vermek değil. Sadece beynimizi Bu diyet psikolojisinden kurtarmaya çalışıyoruz. Çünkü diyet psikolojisi öyle bir şey ki diyet yapmıyorsun. Hani diyet yapmıyorum diyorsun, kafana göre besleniyorsun ama yine de mesela yediğinden zevk alamıyorsun. Anlatabiliyor muyum? İşte ondan sonra başka adımları var. İşte vücudumuzun neye ihtiyacı olduğunu buluyoruz. Öz saygıyı ve şefkati öğreniyoruz. Bir yanda bence çok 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 harika bir şey arkadaşlar. Yani hayatımda benim tanıştığım en ılımlı, en güzel beslenme yöntemi. Ve inanın bana diyetlerden gerçekten çok bıkmış biri olarak, diyetisyenlerden azar yemiş, spor hocalarından azar yemiş, yani ve bozuk yeme şeyleri olan biriyim ben. Yeme bozukluğu yaşadım kısa bir dönem ama çok uzun sürede bozulmuş yeme hareketlerim vardı. Bozulmuş yeme ve yeme bozukluğu aynı şey olmuyor. Yeme bozukluğundan kurtulmam ameliyatım sayesinde oldu. Ama hani ameliyattan sonra bile birkaç atak yaşadığımı biliyorum. Ama çok sık olmadıkları için biz onları yine bozulmuş yeme olarak adlandırdık. O şekilde ilerledik. Ama bunların çözümü bence sezgiselle inanıyorum ben şu anda. Ben çünkü inanın bana bir aydır hiç hissetmediğim kadar iyi hissediyorum. Sezgisel yeme sadece oturup istediğim her şeyi yiyeyim demek değil. Kesinlikle değil. Vücudumuzun ihtiyaçlarına göre hareket etmeyi öğrenmek. Yani çünkü mesela şu anda çok uzun süre diyet yapmış birisi sezgisel hakkında ne düşünür? Ben şimdi oturunca 15 tane hamburger yiyeceğim. İşte sen diyet psikolojisinden kurtulunca zaten hamburger senin için kötü, yasaklı, işte ödül, çok lezzetli bir şey olmaktan çıkınca sen zaten bir oturuşta bir tane hamburger yemek isteyeceksin. Aynen bu mantıkla işliyor. Evet, çok fazla sezgisel hakkında konuştum ama çok fazla merak eden insan vardı. Şu anda ben çok güvenilir bir kaynak değilim. Bende çok fazla bilgi yok fakat siparişim geldi. Kitabı okuyun. Kapıyı açıyorum. Getir siparişim geldi. Bir çiğ karışık kuru yemiş istedim. Evde yoktu. Ve hurma. Hurma, hurma, hurma. Yaşasın. Aman bir şey değil mi yani? Canım nasıl istiyor? Ya yok böyle bir şey. Bu hurmalar da bu arada çok dandik oluyor bu paketler ama marketlerde yok artık. Bakalım bugün kafam ve midem beni nerelere götürecek, çok merak ediyorum. Öğlen öğünüm hazır. Dünden kalanları bitireceğim. Akşama ne yaparım bilmiyorum ama. Hani böyle güzel lezzetli falan. Bu kuru yemiş karışımının içerisinde de kaju fındık, bu üzüm, kabak çekirdeği falan var.
Şimdilik yeter bunlar. Şimdi kahvemi içeceğim. Oyunumu oynayacağım. Belki birazdan kargoları götürürüm. Çünkü dersim var diye götüremiyordum. Dersim iptal oldu, götüreyim. Nereden çıksın. Evet. Bir sonraki öğünümde görüşürüz. Yeniden selamlar gençler. Saat 12 oldu. Kahvemin büyük çoğunluğunu içtim. Ve açım. Dedim kendime şöyle bir zeytin peynir kahvaltı hazırlayayım. Klasik Türk işi. Yumurta haşlayalım. Bununla birlikte ekmek kızartalım. Sonrası domates, biber, zeytin, peynir. Bence gayet güzel kahvaltı.
근데 여기 있는 환자가 단가?
왜요? 이게 모자라서?
아니, 그게 아니라 우리 오라버니가 안 보여서 그래.
아, 유골부재! 유골유죄! 아, 반쪽이야 아니면 반류야? 반류는 아니야. 재수없어. 여긴 어디죠? 시궁창이란 이유를 이제 알겠네.
세상은 한 번도 변한 적이 없어. 강한 놈이 약한 놈을 이겨.
의원으로 왔어요. 할아버지 다쳤대서.
Evet arkadaşlar, krallar gibi bir kahvaltı hazırladım kendime.
늦었어요. 응? 그 남자
Öncelikle 2 tane yumurta haşlamıştım ama 2 tane yumurta yemek istemedim. Onun için bir tanesini doğradım. Öbürünü de mesela belki akşam yemeğinde salatanın içine falan katabilirim. Şöyle bir adet yumurtam mevcut. Yumurtanın üzerinde baharatlar, biraz zeytinyağı gezdirdim. Çok yakışıyor. Altı da maydanoz. Bu tabağı kaldıramayacağım. Size yiyeyim birazcık. Burada da klasik bir söğüş, domates, salatalık, biber, yeşil zeytinler. Bunu burada A101'den aldım. Baharatlı çekirdeksiz yeşil zeytin olarak geçiyor ve tadı çok başarılı. Hani bizim evde yediğimiz zeytinlere bir nebze olsun daha çok benziyor. Çubuk peynir var. Bir de bir dilim ekmeği ikiye bölüp kızarttım. Evet, şimdi 3,5 yıllık bir tüp mideli olarak artık insanlar beni tüp mideli saymıyorlar. Çünkü 2 tane köfte yiyip yemeği bırakmıyorum. 3,5 yıldır tüp mideliyim. Evet ve son özellikle 1,5 yılda kapasitem genişledi. Ama büyük ihtimalle bunun hepsini yine de bitiremeyeceğim. Sizlerle zaten yemekten sonra ne kadarını yiyebildiğimi paylaşıyor olacağım. Tam ne gibiyim biliyor musun? Tüp mideden önceki halime kesinlikle dönmedim. Çünkü tüp mideden önceki halim bunun 2 katını da yerdi. Ki yiyordu da zaten. Tüp mideli ilk ameliyatımı olduğum zaman ben mesela çeyrek yumurta, biraz peynir falan anca yiyebiliyordum. Sabahları özellikle. Hani sabah midem sanki böyle şiş oluyordu, kapalı oluyordu. Sonra açılıyor gibi bir hissi falan vardı.
Ya şu an tam böyle ikisinin ortasında gibi diyebilirim açıkçası. Yani küçüğe yakın, normale yakın olması gereken bir porsiyonla doyuyorum. Ama hani oha tüp mide ufacık falan da değil porsiyonlarım. Neyse yiyelim. Görüşürüz birazdan. Zaten yerken de biraz çekeceğim ama yerkenki partlar hoşunuza gidiyor diye oraları da çekiyor olacağım.
근데 그 사카시 오라비가 맞긴 맞습니까?
뭐?
Yumurta kayısı olmuş. Bir nebze daha pişirebilirmişim. Burada.
그런 게 식구인가 봐.
만일 그 기준이 온당치 않아 내 화랑을 다 잃을 것 같다.
권을 걷어들인다. <laughs> 아이고, 이게 누구십니까?
저게 글자가 보일 거예요.
Kalanlarım bu şekilde. Büyük çoğunluğunu yedim, evet. Evet, bu şekilde. Evet, selamlar arkadaşlar. Saat 4.45. Ben 4.45'e kadar neler yaptım? Derse girdim. Aynı zamanda ufak bir proje üzerinde çalışıyorum. Biraz ufak değil ya, büyük bir proje ama o projeyle alakalı telefonlarım pek susmuyordu. İşlerim vardı. Bir kahve daha içtim. Yine bu bardakla Nescafe ile soğuk kahve hazırladım şekersiz. Onu içtim. Sonra su şişemden de bu kadar içtim. Hatta biraz daha içeyim birazdan çünkü yemek ısıtmaya gideceğim. Yemekten sonra uzun süre içemiyorum. Dünden kalan yemeklerimi ısıtacağım. Neler var? Pirinç pilavı, yanına fasulye pilaki herhalde. Şeyli, zeytinyağlı, hazır al, pakette yemekler satılıyor ya. Ay şimdi beni kesin linçleyeceksiniz. <laughs> Bu arada hazır yemek yiyorsun diye. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Hazır yemek çok iyi oluyor. Neden diye soracak olursanız, ben tek başıma yaşayan bir insanım ve gerçekten tek başıma yaşadığım zaman canım tencere yemeklerini çekiyor ama tencere yemeği yaptığım zaman asla bitmiyor. Ve hani çoğu çöpe gidiyor ve ben bunu hiç sevmiyorum. Onun için hazır paketli yemeklerden alıp tüketiyorum, evet. Ama pilavı kendim yaptım. Pilav hazır değil. Gerçi dolapta hazır pilavım da var, o ayrı konu ama bunu ben yaptım. Yes. Şöyle. Yeter çok bile. Kolayca ısınır. Bana aslında lazım olan şey mikrodalga ama evde mutfakta yer yok mikrodalga için. Hop hop. Hop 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 hop. Evet. Nice. Şimdi yine aynı tabağa şu kalan fasulye plakiyi döküyorum. Plaki mi plaki mi artık bilmiyorum. Şöyle dökelim. Bu da zaten zeytinyağlı. Hani böyle aşırı ısınmasına da gerek yok.
Valla bence porsiyon da tam oldu. Alright.
굉장히 자연스러웠어.
Yemeğimiz arkadaşlar. Gayet güzel bir öğün bence. Cacığı çok seviyorum bu arada.
뭐야? 이 어마무시한 어색함은?
Cacık kırmızı çizgimizdir. Fasulye, içinde havuç ve patates de var. Biz normalde, bu arada biz kuru fasulyeyi hiç böyle yapmayız.
취업한 거야?
Biz hep etli falan <laughs> yapılır kuru fasulye. Bana ilginç geldi tadı onun için ama yani zeytinyağlı bir yemek olarak gayet lezzetli. Pilavı da zaten ben yaptım. Klasik pirinç pilavı. Çok lezzetli ya. Başarılı yani.
제발 내가 환갑이 넘은 숙부와 혼인하는 걸 진정 두고 볼 거니.
Herkese yeniden merhabalar, selamlar arkadaşlar. Dersten çıktım şimdi, saat 7.30 civarındayız. Saat 5 gibi yemek yememe rağmen şu anda acıktım. Yemeğim beni çok fazla tutmadı. Onun için şimdi bir şeyler yiyeceğim. Ama sanki böyle canım hani yemek yemek istemiyor gibi, böyle onun için atıştırmalık bir şeyler hazırlayacağım şimdi ve çok daha lezzetli olacak. Parfe yapmayı düşünüyorum, size de nasıl yapıldığını göstermiş olurum. Sizin için şıkır şıkır olsun istiyorum. Onun için bu cam bardağımın içerisine yapacağım. Yes. Çileklerimiz var. Çileği çok seviyorum. Mevsimi geçmeden de bol bol yemek istiyorum. Yeni aldım bunu da. Eğer başka koymak istediğiniz meyve varsa onları da kullanabilirsiniz. Ama ben bugün çilekli yapacağım. Dilerseniz normal yoğurtla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu özellikle mesela yazın çok güzel gidiyor. Okey. Ben biraz bol çilek çıkardım. Hepsini koymayabilirim. Bir tane de şöyle keseceğim. Kenarına koymak için bu süs yaptım. Tamam. Şimdi ufaktan birleştirmeye başlayabiliriz. Bir de son ihtiyacınız olacak şey bir granola ya da herhangi bir şey. Şimdi şarjım bitiyor. Hızlıca yapmam lazım. Şimdi şeyimizin dibine biraz granolamızdan koyuyoruz. Bu çikolatalı meyveli olsa daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Sonra güzel olsun diye şöyle kenarlarına değirmeden sekkuarkımdan koyuyorum. Arkadaşlar kameramın şarjı bitti. Onun için ben de telefonumu aldım geldim. Parfeye devam ediyoruz. Çilek. Çilek, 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 çilek. Okey. Şimdi aynısından bir katman daha. Böyle böyle üstüne kadar.
Böyle bir atıştırmalık hazırlıyoruz. Evet. Şöyle süs çileği. <laughs> Şimdi son olarak üzerine az bir şey reçel gezdirmeyi düşünüyorum. Çünkü böğürtlen reçelim var ve çok harika görünüyor. Şöyle. Bunun biraz yoğurt granola oranı şey olmuş olabilir ama siz yaparken 2 paket kuarkla yapabilirsiniz. Bende bir tane vardı. Gördüğünüz üzere harika bir çilekli parfem var. Evimde tatlı kaşığı olmayan bu ne? <laughs> Evet. Daha şık yapabilirdim. Evet, yapabilirdim. <laughs> Kaşığı da sokunca iyice bozulmuş ama.
아, 어머니 냄새구나.
<gasps> Müthiş. Dizimi de açtım.
이런 날에 어머니를 네.
Şimdi bir tadım yapalım. Bu arada sek kuark normal yoğurda göre bence biraz daha ekşi.
어머니 자장가는 비밀이었어.
Ekşi seviyorsanız yani çok seversiniz. Ama onun dışında eğer biraz daha tatlı bir parfe yapmak isterseniz yoğurdun içine biraz bal ilave edebilirsiniz ve çilekleri de birazcık şeker serpeleyebilirsiniz üstüne.
오라버니, 어머니는 자장가를 불러줄 수 없었어.
Biraz bekletirseniz şekeri şekerler. Ya da daha tatlı bir meyve kullanabilirsiniz.
말 못하는 벙어리였으니까.
Nasıl isterseniz. Çileklere de bal dökebilirsiniz. Biraz çilek reçeli koyabilirsiniz. Böyle. Çikolatalı granolayla nasıl olacak pek bilmiyorum açıkçası. Ben genelde meyveli müsli falan koyuyordum.
어,
Bakalım.
나는
아, 오라버니 다 잊어버렸구나. 하긴 나도 너무 어렸을 때라 기억이 잘 안 나. 아버지가 그랬다니까. 그랬.
Parfe dediğin şey meyveli yoğurt artı granola ya da müsli ya da yulaf.
인시안엔 도착해야 한다 약조를 해놓고선 나타난 거 보십시오.
Ama böyle kat kat olunca güzel görünüyor.
이 상종 안 하는 게 좋은 자들입니다. 금방.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yaklaşık bir 2 saat boyunca elektriksiz oturdum. Dedim hani gelir gelir bekleyeyim falan. Bekledim biraz gelmesini ama ondan sonra gelmeyeceğini düşündüm ve artık karnım acıkmıştı. Elektrik yokken evde yemek yapamıyorum. Onun için şey oldum biraz. Yemek söyleyeyim dedim. Yemeğim de geldi. Yemeğim tam geldi. Elektrikler de geldi. Onun için yapacak bir şey yok. Yemeğimizi söylemiş bulunduk. Şiribomumuz var. Bir tavuk şiş söyledim, bir de çorba söyledim. Karışık gömeceğim şimdi. Dizimi seyrediyorum yine aynı şekilde. Yalnız elektrikler gidince bir tırstım. Ya ben korkuyorum <laughs> biraz açıkçası o tarz durumlarda ama galiba geçen bir günde ne yiyorumda da vardı bu mekan. Kusura bakmayın, hiç çeşitli beslenemedim resmen. Ama lütfen 3 hafta önceydi ve en sonunda o zaman yemiştim. Hiç haşlamayın beni.
Bu seferki merci değişik. Ama yine de güzel. Pide yemeyeceğim dedim ama kaşarlı pideye karşı koyamamak.
태후 앞에서 춤을 추고 소리를 내라. 치욕이란 말은 이럴 때 쓰는 겁니다. 보세요. 신국의 인재를 키우고.
왕실의 권위를 세우려
그럼 하지 마. 춤.
굴욕으로 역사에 길이 길이 남고 싶으신 겁니까?
누가 굴욕이래. 잘생기고 게다가 춤도 잘 추는 전설적인. 그렇게 생각하고 싶겠지만.
Arkadaşlar bu arada ızgara tavuğu hiç haydariye banıp yemediyseniz kesinlikle öneriyorum. Pilav da patlıcanlı falan gibi.
뭐 있는지 나도 모르겠네. 이게 두 번째 과제라면서요. 오라버니 웃으니까 좋다.
Ve bununla birlikte doymuş bulunmaktayım. Hızlı yedim biraz.
호랩이 맞긴 맞나? 분명 그 목걸이 친구 거라고 했는데.
Bir lokma daha yiyeyim.
오라버니.
Selamlar arkadaşlar. Saat 1 falan oldu. Benim yarın dersim yok. Onun için geç yatacağım. Meyve doğradım kendime. 2 tane minik kivi. Birazcık da çilek. Yaz meyvesi, kış meyvesi. Tam orta mevsimdeyiz. İkisi de güzel. Çatal almamışım. Problem değil. Günümü burada kapatacağım galiba. Su aldım bir şişe daha. Bunu da içebildiğim kadarını içerim ama çok içersem gece çok tuvalete kalkarım. Yarısını falan içmeye çalışırım. Hem çok aç da değildim. Çok doyurucu bir ara öğüne ihtiyacım yoktu. Ben de bu şekilde doğrayıverdim. Çok da iyi oldu. Onun dışında evet, bugünün videosu burada bitiyor. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım sezgisel beslenme hakkında biraz da olsun fikir sahibi olabilmişsinizdir. Kimseyi üzmeyin. Birbirinizi de üzmeyin. Tetikleyici şeyler yazmayın. Birbirinize karşı nazik olun. Kendinize karşı da nazik olun. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bye.